Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte resim çizme challenge yapacağız. Şimdi kardeşimi ve kuzenimi almaya gidiyoruz. Evet, orada Ahmet gel. Şimdi resim çizme challenge yapacağız. Gel. Zeynep'i arayalım. Zeynep nerede acaba?
Nasıl gördü?
Zeynep nerede ya?
He, orada. Baba.
Dur burada. Nerede? Evet. Zeynep de burada. Şimdi hemen masamıza geçelim.
Arkadaşlar masamıza geçen derken %100 resim challenge yapacağımızı bildim.
Sana bak benim.
<laughs> %100 öğrendim. Ama şimdi biz bunu şimdi 4 tane resim çizeceğiz.
Al benim. Ha,
Şunu ben alıyorum. Ahmet sen de 2 tane kağıt ver. Ahmet de 2 tane kağıt ver.
Allah. Anne ben ne yapacağım?
Şimdi Allah alsın.
Benim kalemim var.
Tamam.
Evet arkadaşlar, tam 4 tane resim çizeceğiz.
Evet.
O yüzden katladık.
Gördüğünüz çocuk bu.
Katladık.
Benim aslında haberim yoktu arkadaşlar. Şimdi şöyle alayım.
Ben şöyle çizgi yapayım.
Tamam. Çizgi yapmaya gerek yok. İlk nesnemizi ben getireceğim nesne.
Ben ne yapacağım?
Bekleyin, buradan ben nesne getireceğim. Onları yapacağız. Tamam mı?
Yuppi.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir nesne getireceğim.
Evet arkadaşlar. Ya güzel bir nesne getireceğim.
Herkes gözünü kapatsın. Gözünüzü kapatın. Hamza gözünü kapat.
Ha ben bunu biliyorum.
Bir dakika, tamam.
Bir şey getirecek, biz ona en güzel çizen kazanacak.
Oğlum 4 tane.
Zaten öyle yapacağız.
Oo!
Nesnemiz bu arkadaşlar.
Ha, ben onu asla yapamam.
Gördüğünüz gibi.
Pes.
Ama şöyle bir şey yapacağız, bir saniye. Evet arkadaşlar.
İstiyorsan biraz da
Nesnemiz nerede bizim? Ha, şuraya.
2 dakikalık durdurduk çünkü Ahmet görünmüyordu.
Ve sandalyeden nesnemizi şöyle bir inceleyelim arkadaşlar.
Evet, nesnemiz şuydu. İndir.
Şöyle. Şöyle tutuyorum.
Ben de ben.
Bakalım. Ama gözü kapalı yok. Zaten bir kere gözü kapalı challenge'da bu hile yaptı.
Hayır arkadaşlar, bir kere hiç çizmedik biz.
Yani öbür kanalda çizmiş.
Arkadaşlar Hamza yanlış söylüyor, ben ona hatırlattım. Bak bunun kendi kanalım diyor yalnız herhalde. Zeynep dediği de başka bir kuzeni arkadaşlar. Başka bir kuzeni daha var onun. <laughs> Zeynep diyor, onun yaparken aklımıza komik bir şey geldi. Şimdi
O yüzden durdurduk yani, kusura bakmayın.
şöyle buradan böyle
Bir dakika. Küçülüyor ve yuvarlak. Tamam.
şu tamam.
Ben anladım.
Şöyle koyayım. Beni bunun içinden giyin. Bir tane buraya koyalım. Ya gözünüzü niye kapatmıyorsunuz uşaklar?
Gözü kafası. Tamam, kapalı kapalı kapalı.
Ne? Ben kapatmıyorum.
Aa, benim kalemim yok ula. Ula kalemimi çaldılar.
Ula kalemimi çaldılar. Ula kalemimi çaldılar. Lan kalemim nerede? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi çiziyoruz.
Çiziyoruz. Ya çünkü arkadaş kuzenimin kalemi kayboldu.
Ya ne oluyor ya?
O yüzden.
Ne oluyor yahu?
Ama hep bizde sıkıntı. Sıkıntı olmayan bir gün yok.
<laughs> Şimdi nasıldı? Şöyle bir saniye ben tekrar inceleyeceğim. Ya. Okey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kimse birbirinden kopya çekmesin. Hamza gözünü açmıyor değil mi arkadaşlar?
Bitti.
Ulan ne ara bitirdiniz, ben daha bitiremedim.
Ama yine görsün.
Şu an bir şey ne yaptığımı bilmiyorum.
Bitti. Bitti.
Ahmet sen baksana gözümüz açık mı kapalı mı diye. Hele ki Hamza'ya bak altlardan.
Bitti. Ha şunu da. Oo.
Ahmet bir şey ekleyemezsin.
Bitti. Benimki.
Ahmet sen de bak bakayım bir şey açıyor muyuz? Açmıyor muyuz?
Açmıyoruz. Sonra da Hamza'nınki azıcık. Hamza boyadım mı?
Söyleme söyleme.
Tamam.
Söylemek yok.
Bitti benimki.
Allah'ım inşallah ben kazanırım. Amin. Bir dahakine ise biraz kolay gibi gelebilir.
Nasıl?
Zordan kolaya da zordan zora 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 zor da gidebilir. Benim buna aşkım vardı ya bakayım. Boşluğu.
Bitti.
Buranın kal.
Bitti.
Bitti. Tamam arkadaşlar açtım.
Benimki bitti.
Ahmet göster. Hangisi Ahmet? Bir saniye. Hamza ver bir. Şunu şöyle çarpıp koyalım çünkü ben ucu kırdım.
Ahmet.
Nasıl ya?
Ahmet bunu yanlış yapmıştı ya. Ucum kırılıyor değil mi?
Diğerine kilitledim.
Bu arkadaşlar bu son Ahmet.
Yanlış yaptı ve sıfır. Şu an sıfır.
Bir saniye arkadaşlar bu da onunkisi.
Kesin ben güzel yaptım.
Arkası.
Hamza göster.
Arkasında benimkisi.
Bir dakika.
Hamza göster. Hamza bir şey ekleyemezsin.
Evet arkadaşlar. Hani en güzeli benim. Bir çekilebilir misin Ahmet, ayağını çek.
Ayak değil kol. Tamam. Şimdi ben göstereyim.
Ya bence Zeynep seninki saçma sapan.
Arkadaşlar. Hayır bence benimkisi daha iyi arkadaşlar. Niye bak ben bunu içinde yaptım ha.
Ben de için yaptım abi.
Ama Hamza'nın arkadaşlar şöyle bir şey de yaptı. Biz açtık, bir dakika ben bir şey ekleyeceğim. Onu ekleyeceğim sonra bana bakarak.
Ama 2 dakika sonra ona bakmadım. Sadece ona baktım. Evet arkadaşlar bak. Onun içini bile yaptım bak. Ya bir puan benim. Bana ne? Çünkü sen
Herkese bir puan. Ahmet'e 5.
bana 100.
Hayır Hamza, her gün her şeyde bir puan.
Daha arkadaşlar 4 tane şey çizeceğiz. Evet benimki ben.
Arkadaşlar benim ucum yok. Ben uç alıp geliyorum. Evet arkadaşlar resmimizi çizdik. Şimdi ikinci resmimiz geliyor. Arkadaşlar
En kolayım o.
kolonya. Hele ki şurası en zor yeri.
Bura en kolay abi.
Çocuğum buradaki desenler ne olacak desenler?
Yaparım çok kolay.
İçinde yapacaksın.
Aa, kolay kolay.
Genişliğini de. Bakalım 0 puan %100 alacak arkadaşlar.
Ay, ama bu özel. Bunu en son yapalım bence.
Hayır. Hayır. Özel diye bir şey yok.
Tam bunu yapana 100 puan o zaman. Bu biraz zor çünkü.
Hayır 50 puan.
100.
50.
50 puan. Hadi bakalım.
Ben şunu incelemedik arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Ahmet sen de incele.
Ben çizerim.
Şöyle desenler.
Ben çizerim abi.
Böyle genişliyor. Burada küçülüp burada da sular var. Okey. Tamam arkadaşlar.
Okey.
Ben inceledim.
Ben inceledim.
Ahmet sen de incele istersen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamza! Bakma. Arkadaşlar vallahi baktığını gördüm bağırdım. Pardon özür dilerim.
Ne bakıyorsun?
Ben bir saniye ben şeye bakıyorum. Şurası nasıl diye.
Ben de ya. Orayı ben de yapamadım.
Ha orası öyleymiş.
Bir dakika lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamza kafayı yedi arkadaşlar.
İçi neydi?
<laughs> %100 yapamadım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
İnceliyorum bir dakika. <laughs>
Bir saniye ben bir Hamza'ya bakacağım. Hamza! O zaman nesneyi biz kaldırıyoruz.
Ya oğlum tamam.
Hayır kaldır.
Benimki bitti.
Aynen.
Ama dur ya şurasına bakmak gerek. Abi ben çizemedim.
Arkadaşlar gözü açık yapıyoruz artık Hamza'nın yüzünden.
Ya abi çizilmiyor.
Biz ne yapalım ona bakarsan biz de çizemiyoruz. Şunları yapamaz oldum ya bir saniye. Ya nesneyi de kaldırdık.
Ne oldu sana da ceza mı?
Zeynep'inki çok kötü oldu bence.
Ah, benimki nasıl ya?
Şu anda seninki güzel.
Mesleği de kaldık abi. Nasıl?
Seninki gibi.
Nasıl?
Hamza bence senden 50 puan gider.
Benden gider. Gelir. Az güzel yapan 30 puan.
Benimki bitti, hiç kimseye göstermem.
Zeynep şu üstleri yapamayan şöyle kareler yapabilir mi ya?
Onu benim... Hamza sen niye öyle yaptın? 4 tane çiz. Niye böyle böyle yaptın? Kutucukların içine çizeceksin.
Oğlum çünkü bak bura öyle. Ne yapmışlar? Şunda da çizdiğime bak.
İnşallah en kolay gelir. Benim dediğim en zor ama bir tane kolay bir şey yok mu ya?
Ama çizdim mi?
Çizdim.
Ne ara kız?
Hem de çok zor.
<laughs> Bence de.
Çizmedi çizmedi. Pas var lan. Bence olsun. Pas.
Çok göstermem ya. Bitti mi ya? Süre dolacak. 10 dakikamız kaldı.
Oğlum.
Dakika yok.
10
Dakika yok bir kere.
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Ne dakika yok? Bana göre var.
Bize göre yok.
Videoyu kim başlattı? Benim aklıma geldi video. Tamam ben.
Kimin fikri?
Zeynep ne kadar kötü boyamış.
Bitti.
Bir defa bitmedi. Benimki biraz uzun sürer. Ben özen gösteriyorum.
Seninki nasıl olacak acaba? Gösterme kimse.
Hadi Hamza.
Ne dur özen gösteriyorum.
Hamza son bir dakika.
Buradaki bir kolay şey.
Hoppala hoppala hoppala.
60 dakikaya kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Hamza hadi ya.
Bir dakika şuralar
23,
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım.
nasıl?
29,
Biter.
Arkadaşlar bitti. Ahmet göster bakalım.
49'da ilk sen.
Hayır böyle böyle gidiyor. Sen, ben.
Ta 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 ta.
Arkadaşlar o adam çizmiş. Arkadaşlar adam çizmiş.
Bekle şunu unutmuşum.
Adam çizmeyeceğiz arkadaşlar biz. Adam çizmiyorduk yani. Bir kolonya getirdin. Kolonya çizecektik. Ahmet ver bakalım resmini. Ver bakalım. Arkadaşlar Ahmet'inkisi. Neredeydi?
Niye gösteriyorsun?
Adam.
Ayıp olur.
Adam. Arkadaşlar yani Ahmet şimdiden de 0 aldı bile. Ama 0 hemen yazıyoruz. Bir Hamza kendini göstermiyorsun. Ay benim kalemim nerede?
0 0
Bende de bir abi. Bir. Bence bana bir.
Daha benim kalemim bitti. Lan benim yine kalemim.
11 tane Hamza 11 ama Hamza 11 bak.
Arkadaşlar hep kaleme gidiyor ya.
1 1 11.
Çocuğum 2 puanı var şu an. Tam birinden de bir geldiğinde 11.
Ya bunu yapana 50 puandı.
Hamza dur, ben benimkisini ki yapmadık, göstermedik.
Bence bana 50 gel.
Bir de benim kalemim nerede? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar Hamza'nınkisini de gösterelim. Ver Hamzacığım.
Bence benimki güzel.
Hamza şimdi kendi 50 puan yaptı ama onu saymıyoruz. Hamza'nınkisi gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Ve benimkisi geliyor. Ne benimkisi? Ha, kapatmıştım. Bu da benimkisi arkadaşlar.
0 puan.
Hayır bence bana güzel bir şey geldi. Çünkü şu kapağı, hayır arkadaşlar kapağın neydi?
İkimize de 50.
Kapağın çizgiliydi. O çizgiyi yaptım. Süsü de yaptım. Bir de Hamza suyu yapmayı unutmuş. Bir de şunları anladım. Bir de öyle, şunu öyle bir şeysi yok çatı gibi. Şimdi nesnemizi getiriyoruz.
Var.
Getiriyoruz nesnemizi.
Abi ikimize de 50.
Hayır yazma, nesnemizi getiriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim nesnemiz buydu. Şimdi aradaki fark ne? Hiçbir şey yoktu bence. Arkadaşlar nesnemiz. Gördünüz.
Yaptık biz onu.
Nesnemiz bu.
Biz onu yaptık.
Ve şu an hiç ama hiç Hamza ile yani alakası yok. Bir Hamza şu çatı nerede? Şunu bir göster. Nerede?
Biz bunu yaptık.
O bir kere yuvarlak Hamzacığım, yuvarlak yuvarlak.
Silinme ya. Oğlum yuvarlak.
Bak ben mesela onu yuvarlak yaptım arkadaşlar. Siz de şahitsiniz. Bak yuvarlak.
Ya abi ben.
Mesela şu süs de yaptım ben. Şu süste küçük bir çatı vardı. O da sonradan aklıma geldi. Onu da ekledim. Tam
Zeynep onu sen
Oğlum canlı yayın
bitirmedim.
çok büyük yapmışsın bence.
yapacağım. Dedim canlı yayın yapalım bari.
Ben zaten şu an canlı yayındayız. Ama bizi izleyenler yok dermişim. Şu an canlı yayın yapmıyoruz. Canlı yayın yapmayı düşünüyoruz biz arkadaşlar.
Ama belki akşama canlı yayın yaparım.
Akşama yapamayız.
Akşam oldu. Ancak sabah öğlen gibi yapabiliriz.
Öyle gibi yaparız.
Hatta bu videoyu bitirdikten sonra bütün videomun bugün aklıma geldiklerini kankam ikide bir arayıp duruyor, sinir oluyorum. Kanka buradan sana söyleyeyim, arama. Okey, arama. Video çekiyorum. Hatta şu an aklıma geldi, bütün videoyu çektiğimde canlı yayın başlatabilirim. Yani isteyenler gelebilir. Tabii kanalıma abone olanlar gelebilir arkadaşlar.
Ya abi bak, çünkü bak <laughs> şu an 3 videomuz var, bu 4.
Aa, arkadaşlar iki tane çekeceğim. Bugün 15 dakika olmuş. O yüzden burada kapatıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve mutlaka like atın çünkü bak hiç like atmıyorsunuz ya.
Sizleri çok seviyorum.
Hiç like atmıyorsunuz.
Ben like atıyorum hep videolarıma.
Evet, biz ablama diyoruz, hep bütün akrabamıza diyoruz, atmıyorsunuz.
Ve
Abi ben de dedim. Ben dedim Zeynep'e toplama çıkartma şeyleri falan öğretelim küçük çocuklar için. O diyor ki yok.
Bakın dondurmacının içecekleri. Ne ki?
Yani bence like atın, atın.
Ahmet susar mısın?
Lütfen atın. Like atın. Aslında
Lütfen like atın. Neyse arkadaşlar, 16 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
bay bay.